Beş Türk devleti sayar mısınız?
Sayarım. En büyüğünden başlayalım. Osmanlı, Büyük Selçuklu, Altın Ordu, Hun, Hun, Türkiye Cumhuriyeti.
Günümüzde şu an.
Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Tacikistan. Daha sayayım mı? Kıbrıs,
Evet. Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti hangisidir?
Göktürkler,
Osmanlı'nın ikinci padişahı kimdir?
Orhan Bey.
Evet, teşekkürler. Beş Türk devleti sayar mısınız?
Türkiye, Gazze, Azerbaycan,
Evet.
Kudüs, ee, sayamadım valla.
Peki. Türk adıyla kurulan ilk Türk e, devleti hangisidir?
Türk adıyla
Kurulan ilk Türk devleti hangisidir?
e, Selçuklu Devleti değil mi? Osmanlı, Göktürk Devleti.
Osmanlı'nın ikinci padişahı kimdir?
Birinci Murat mıydı? Yok, Abdülhamit miydi? Neydi? Bilmiyorum ya.
Orhan Bey.
Orhan Bey mi?
Evet.
<laughs> Sağ olun.
<laughs> Teşekkürler. Beş Türk devleti sayar mısınız?
Sayarım da şu an çok heyecanlandım sizi görünce. <laughs> Türkiye, Gürcistan, ay dur Türkmenistan, dur var. Eh, Yardım ettiğimiz ülke vardı. Kazakistan, bir de bir şey daha. Elbistan. Dur, bir tane yardım ettiğimiz ülke vardı ya, yardım etmiştik. Heyecanlandım, kusura bakmayın, yoksa biliyorum hepsini.
Türk adıyla kurulan ilk Türk devlet hangisidir?
Türkiye Cumhuriyeti, Türkmenistan, Türk,
Osmanlı'nın ikinci padişahı kimdir?
Fatih Sultan. Beni çekmeyin, rezil oldum. <laughs> Orhan Bey.
Orhan Bey. Şöyle vereyim. Beş Türk devleti sayar mısınız?
Beş Türk devleti, Osmanlı Devleti.
Günümüzde şu an.
Günümüzde şu anda. Şu anda e, sayacağım tek devlet Türkiye Cumhuriyeti Devleti. E, sonrasında başka devlet derken yani onları da saymam çünkü Türkiye'miz bize yeter. Öyle söyleyeyim.
Tamam. Türk adıyla kurulan ilk Türk devlet hangisidir?
İlk Türk devleti e, Göktürkler diye biliyorum.
Evet. Osmanlı'nın ikinci padişahı kimdir?
Osmanlı'nın ikinci padişahı Orhan Gazi'dir.
Evet, teşekkürler. İstiklal Marşı'nın yazarı kimdir?
Mehmet Akif Ersoy.
Evet. Ee, Türklerin kullandığı alfabeleri biliyor musunuz?
E, Latin alfabesi, Göktürk alfabesi, Şan, Latin alfabesi.
Şu an için. Ee, Beş Türk devleti sayar mısınız?
Osmanlı Devleti, Selçuklu Devleti, şu an Türkiye Cumhuriyeti.
Şu an için.
Peki, teşekkürler. İstiklal Marşı'nın yazarı kimdir?
Mehmet Akif Ersoy.
Evet. Ee, Türklerin kullandığı alfabeleri biliyor musunuz?
Ee, Latin alfabesi, Göktürk, e, başka güncel olarak şu an Latin alfabesi kullanıyoruz.
Güncel.
Evet.
Türkiye'nin ikinci Cumhurbaşkanı kimdir?
Hmm, Cevdet Sunay mıydı sanırım, yanlış mı hatırlıyorum? <laughs> Evet, ikinci. İsmet İnönü.
Evet.
Doğru.
Osmanlı'nın ikinci padişahı kimdir?
Ee, Orhan Gazi.
Bir de beş Türk devleti sayar mısınız? Güncel.
Azerbaycan, Kırgızistan, e, Kazakistan, Türkiye, bir de sanırım son olarak Özbekistan vardı.
Evet. Şöyle sayar mısınız? Güncel.
Azerbaycan, Türkmenistan, Kırgızistan, Türkiye, Kazakistan.
Türkiye'nin ikinci Cumhurbaşbakanı kimdir?
İnönü.
Evet. Ee, Osmanlı'nın ikinci padişahı kimdir?
Orhan Bey.
Evet. Türklerin kullandığı alfabeleri sayar mısınız?
Kiril alfabesi, Kiril alfabesi, e, Latin alfabesi şu anda.
Şu an güncel. Teşekkürler. Şöyle... İstiklal Marşı'nın yazarı kimdir?
Mehmet Akif Ersoy herhalde.
Beş Türk devleti sayar mısınız?
Türk Devleti, Azerbaycan, Türkmenistan, ondan sonra e, Türk şimdi sıkıştırdın, aklıma gelmedi ki.
Evet.
E, işte Kafkaslar'da bayağı şeyler var yani, Türk devletleri. Yavru vatan Kıbrıs. Kim olacak başka?
Osmanlı'nın ikinci padişahı kimdir?
Osmanlı'nın ikinci padişahı. İkinci padişahı pek hatırlayamadım ya. Aslında şeyde birden şey oldu yani, biliyorum onları da hatırlayamadım şu an. Orhan. Ha, Osman'ın oğlu Orhan.
Türk adıyla, evet.
Ha?
Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti hangisidir?
Türk adıyla kurulan, Türk adıyla, onu da bilemedim.
Göktürk. Şöyle kart, evet, kart.
Göktürkler mi?
Yok.
İstiklal Marşı'nın yazarı kimdir?
Mehmet Akif Ersoy,
Beş Türk devleti sayar mısınız?
Azerbaycan, Türkiye, İran, Irak, Türk, Türk Devleti,
Evet, Türk devleti.
Osmanlılar işte.
Güncel.
Buyur.
Güncel.
Onlar yani benim bildiğim Türk devletleri.
Türklerin kullandığı alfabeleri biliyor musunuz?
A, B, C, D. yirmi dokuz harf.
Alfabe.
Yani Latin alfabesi gibi şu an kullandığımız, geçmişte kullandığımız alfabeleri biliyor musun?
Evet. Arapça Arap mı?
Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti hangisidir?
Osmanlı. Benim bildiğim.
İstiklal Marşı'nın yazarı kimdir?
Mehmet Akif Ersoy.
Beş Türk devleti sayar mısınız? Beş Türk devleti sayar mısınız?
Beş Türk Devleti, Türkiye Cumhuriyeti, Azerbaycan, Türkistan, Türkmenistan, Suriye, İran, Irak bunlar hep zannediyorum Türk devletidir.
Türkiye'nin ikinci Cumhurbaşbakanı kimdir?
İnönü.
Osmanlı'nın ikinci padişahı kimdir?
Vallahi onu biliyorum da unuttum yani. Vahdettin de değil de öteki neydi? Biz unuttuk. Eski şey yapamıyoruz artık.
Türklerin kullandığı alfabeleri biliyor musunuz?
Yok, onlar artık geçti bizden. Biliyordum da her şeyi. Onlar beceremiyoruz. Onlar tahsil olmak lazım.
Teşekkürler. Türkiye'nin ikinci Cumhurbaşkanı kimdir?
İkinci Cumhurbaşkanı.
Evet.
İsmet İnönü diye düşünüyorum.
Evet. Beş Türk devleti sayar mısınız?
Türk Devleti, Tacikistan, Türkmenistan.
Hı hı.
Kefenin cebi olsa ne koyardın?
Yok.
Yok olsaydı.
Telefonumu koyardım.
Peki yarın öleceğini bilsen son kez bu dünyada ne yapardın?
Günahlarım için tövbe ederdim.
Peki bu dünyada asla yapmam dediğin üç şey nedir senin?
Vallahi her şeyi yapıyorum ben ya.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci Cumhurbaşkanı kimdir?
Güzel soru, bilmiyorum ki.
Peki bize sonu dayım ile biten üç kelime söyler misin?
Bir daha söyler misiniz?
Sonu dayım ile biten üç kelime.
Dayı.
Sonu dayım olacak üç kelime.
Buradayım. Oradayım. Şuradayım.
Dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olur?
Annem mantıken. Ama öldüyse teyzem de olabilir. Şey pardon.
Tek kız kardeşim.
Teyzem.
Ya bunu bana da yaptınız.
Kefenin cebi olsa ne koyardınız?
Kefenin cebi olsa ne koyardım?
Eğer olsaydı.
Hmm, amellerimi.
Peki yarın öleceğinizi bilseydiniz son kez, son bir kez ne yapardınız?
Gücüm yetseydi ülkenin ekonomisini değiştirmeye çalışırdım.
Peki bize sonu dayım ile biten üç kelime söyler misiniz?
Antalya'dayım, Bursa'dayım, İstanbul'dayım.
Kefenin cebi olsa ne koyardın?
Vallahi para koyardı.
Peki yarın öleceğini bilsen son kez bu dünyada ne yapardın?
Güzel bir yemek yerdim.
Peki Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci Cumhurbaşkanı kimdir?
İsmet İnönü.
Türkiye'de kaç bölge var?
Yedi.
Sayar mısın?
Marmara bölgesi, Akdeniz bölgesi, Ege bölgesi, İç Anadolu bölgesi, Karadeniz bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi.